Arkadaşlar selamlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi artık askere gidiyorum. Vakit geldi. Şu anda tarih sekiz Şubat. Ben Mayıs'ta gideceğim sanırım. Tam belli değil. Siz izlediğinizde bayağı bir geçmiş olacak yani bu videonun üzerinden. Tecili bozduğum sırada bana birçok soru sordu E-Devlet üzerinden. Okuduğum, mezun olduğum bölüm, yüzme biliyor muyum, hobilerim, fobilerim, bunlarla ilgili birçok soru var. Birçok soru bulunuyor. Onların hepsini işaretledim. Ardından beni aile hekimliğine sevk etti. Aile hekimliğine gittim. Normalde bundan sonra diyeceklerimi E-Devlet üzerinden de yapabiliyormuşuz. Ama ben bilerek askerlik şubeye gitmek istedim. Zaten yolumun üzerindeydi. Askerlik şubesine gidip kağıtlarımı verdim. Ardından eve geldiğimde de Ee, bana celp, yani hangi ay gideceğimi seçtirdi. En erken Mayıs ayı vardı. Normalde ben daha erken gitmek istiyordum ama birazcık geç kalmıştım. Mayıs ayını seçtim. Ee, tahminimce de Mayıs ayında gideceğim. Yani ben bilmiyorum, şu anda daha açıklanmadı. İnternette bayağı araştırma yapıyorum. Bakıyorum ne götürebilirim yanıma. Onları şimdiden not ediyorum. Bakalım, umarım güzel bir askerlik bizi bekliyor. altı ay sonra herkese tekrardan merhabalar. Evet, uzun zaman sonra askerden döndüm. Döneli iki üç gün daha oldu. Daha yeni döndüm. Şu an her şey o yüzden birazcık tuhaf geliyor. Şunu söyleyebilirim ki bu anlatacaklarım kendi yaptığım askerlikle alakalı. Sizlerde tamamen farklı olabilir. Yer, zaman, yanınızdaki insanlar her şeyi etkiliyor askerlik için. Ben kendi açımdan söylemek gerekirse askerlik yaptığıma çok memnunum. Yani iyi ki yapmışım diyorum. Güzel bir askerlik geçirdim. Acemi Birliği'ni Çanakkale'de, Usta Birliği'ni de Ankara'da yaptım. İsterseniz anlatmaya Çanakkale'den, yani Acemi Birliği'nden başlayabiliriz. O meşhur Durmaz'ın olduğu yüz on altı, bilenler biliyor Durmaz'ı. Orada Acemi Birliği'ni yirmi bir gün boyunca yaptık. Acemi Birliği zor muydu? Zordu. Usta Birliği'ne göre daha zordu yani. Ufak tefek notlar aldım. Arada bir onlara bakacağım. Evet, ilk gün nasıl geçti dersek genellikle evrak işleriyle geçiyor. Bir sağa sola bakıyorsun, ben neredeyim ne diye. Orada girişte ben birkaç kişiyle tanışmıştık. Onlarla beraber girdik. Zaten yan yana yattık şans eseri. Beraber girdiğim arkadaşlarımla son güne kadar Acemi'de arkadaşlık yaptım. Gerçekten çok iyi insanlardı. Onlara da selam olsun. Bana dediler ki erken gir yoksa uzun sürüyor dediler. Yani erken girmenin hiçbir faydasını açıkça görmedim. Çünkü niye? Biz erken girdik. Evrak işlerimiz bitti. Diğerlerinin de girmesini bekledik. Öyle bizim kıyafetlerimiz dağıtıldı. Toplu bir şekilde dağıtıldı. Yine akşama kadar bekledik yani. İlk gün bu şekilde geçiyor zaten. Evraktır, kim nerede yatıyordur, şudur budur, kıyafet dağıtımıdır. Gece oluyor zaten, direkt yatıyorsun. Genellikle ilk gece kötü oluyor diyorlar. Ama ilk gece ben direkt yatmıştım yani hiçbir şey hatırlamıyorum öyle. Acemi Birliği'nin ilk haftası genellikle eğitimle geçiyor. Eğitimden kastım şöyle oluyor: sağa dön, sola dön, tekmil verme, esas duruş vesaire, bunları öğretiyorlar sana. Komutanlarla nasıl konuşacağını vesaire, askeri düzeni öğretiyorlar. Acemi Birliği'nin ama çoğunlukla yani yüzde yetmişi falan içtimayla geçecek, haberiniz olsun. İçtimada nasıl oluyor derseniz herkesi sayıyorlar. Diziyorlardı böyle onarlı onarlı sıraya. Sayıyorlardı çökerterek bir çök, iki çök, üç çök diye sayıyordu komutan. Ama hani öyle bir kere sayıp bırakmıyordu. dört, beş, altı kere saydı oluyordu. Çünkü niye abi? Kalabalık bir ortam. Hani kaçan mı var, kaybolan mı var, bir şey olan mı, eksik var mı diye saymaları gerekiyor. Yani genellikle Acemi Birliği'nde yani oturmadığım kaldırım taşı kalmamıştır. Oturuyorduk, komutan Bekliyorduk öyle içtimada. Acemi Birliği yirmi bir gün kısa bir süre olsa da yine de arkadaşlığı güzeldi. Bir de silah atış günü var. Ondan öncesinde tabii öğretiyorlar. Silah nasıl sökülüp takıldığını falan her şeyi gösteriyorlar. Atış günü oluyor. Herkes diziyorlar. Onarlıydı sanırım, yanlış olmasın. Onar kişi mesela ateş ediyor. Atış kağıdımı yanıma almıştım. Tabii kimin attığı belli değil. Herkes aynı kağıda atıyordu. Hatıra olsun diye yanıma getirmiştim. Atış günü eğlenceliydi, yalan yok. Sonuçta orada birçok kişi hayatında ilk defa atış yapıyor. Acemi Birliği'nin bence en güzel günlerinden biri ama bizi orada bir gün tüm Çanakkale'yi gezdirdiler. Yani o çok güzeldi. Ee, adını unuttum şimdi. Savaş alanında yardım çadırı falan vardı. Orası gerçekten çok güzeldi. Eğer internette bulabilirsem resimlerini koyacağım.
Her yer ateş ve duman içinde. Sağımda solumda geciler, her yer kan revan içinde. İnsan insana bunu nasıl yapabilir?
İçeride bayağı gerçekçi balmumlar falan vardı, böyle yaralı askerler falan. Bildiğiniz savaş alanı yapmışlar. Sağdan soldan ses bombaları falan geliyor son seste. Yani bildiğiniz gerçekçi bir şekilde o hissi yaşattırmışlardı bize. Benim en çok etkilendiğim ve duygulandığım anlardan biri o olmuştu. Ömür boyu da bu gezi gününü de muhtemelen unutmam. Acemi Birliği'nin en güzel günü bence o gezi günüydü. Bir de çok duygulandıran şeylerden biri de şehitlik abidesine gidip orada toplu bir şekilde İstiklal Marşı okumuştuk. Herkes bize bakıyordu. O da güzel bir gündü yani. Deftere ufak tefek notlar almıştım unutmamak için. Ha, bizim bir tane astsubay komutanımızı yazmışım. Şimdi ismini vermeyeyim, belki sıkıntı olur ama sarı saçlı bir komutanımız vardı. Kendisi on numara adamdı bakın. O adam gerçekten, hani o adamla beraber ömür boyu askerlik yapılabilirdi yani, öyle söyleyeyim. Hani o adamlar nöbetçi olsun da içtimada sohbet edelim, eğlenelim diye hep böyle bekliyorduk. O, onlar ne zaman nöbetçi olacak, ne zaman onlara tekrar sıra gelecek diye bekliyorduk. Gerçekten çok iyi komutanlardı. Yer değiştirme muhabbetleriyle ilgili Acemi Birliği'nde çok oluyor. Çalınan şeyler oluyordu ama ufak tefek şeyler. Değerli eşyanızı götürmezseniz çalınmaz. Bir de Acemi Birliği'ne çok eşya götürmeyin. Orada veriyorlar ancak iç çamaşırı götürmenizi de tavsiye ederim fazladan. Onun haricinde Acemi Birliği ile ilgili hatırladığım yerlerin açıklandığı gün çok güzeldi. Herkes böyle oturmuş yere, içtima alanına oturup çöküyoruz. İsim okuyorlar. Ahmet, Mehmet bilmem ne bilmem ne şurası. Şu şurası. Herkes bekliyor böyle heyecanla. Benim neresi çıktı? Senin neresi çıktı? Aa, aynı yer çıkmış falan. Ama o heyecan yani atmosfer çok güzel oluyordu yer açıklandığında. O heyecanı anlatamam size. Sonuçta beş ay geçireceğin yeri öğreneceksin yani birazdan. Gelelim yemin töreni provasına. Orada ailen gelip seni izleyecekse eğer yemin törenine çıkmak için ekstra çaba sarf ediyorsun. Düzgün yürümeye çalışıyorsun. Bir haftada full yürüyüşle geçiyor. Zaten eğitim veriyorlar. Yemin töreninin provasını yapıyorsun. Zaten yemin töreninden sonra da Acemi Birliği bitiyor. Acemi Birliği benim için yani yorucu olsa da ben güzel olarak hatırlıyorum Acemi Birliği'ni. Güzeldi. Arkadaşlıkları falan da iyiydi yani. Yemekler konusunda Acemi Birliği bu arada gerçekten çok iyiydi. Tatlılar falan çıkıyordu, sütlaç falan çıkıyordu. Hep sütlaç çıksın diye bekliyordum yani merakla. Oğlum diyordum inşallah bugün diyorum sütlaç çıkar da yeriz diyordum.
Arkadaşlar hatta yemiyordu, bana veriyordu. Acemi Birliği'nin yemekleri güzeldi, yalan yok. Gelelim Usta Birliği'ne. Usta Birliği genellikle Acemi'ye göre daha rahat oluyor. Şu an Usta Birliği ben birazcık o konuda şanslı olabilirim. Sosyal tesise düştüm. Ulan biz kaç ay yaptık, biz şuralarda yaptık. Hani demeyin, haklısınız, bir şey diyemiyorum. Bizim şansımıza Ankara çıktı. Ankara'da yaptık askerliğimizi. Güzeldi. İlk başta nereye düştüm diyorsun. Acemi'deki arkadaşların bakıyorsun etrafında kimse yok. Her, hepsi yeni yeni insanlar. Bir yadırgıyorsun. Orada Acemi'de gördüğün komutan rütbeleriyle ustadaki bir olmuyor. Özellikle Ankara'da. Usta Birliği daha rahat ama dediğim gibi başta zor geliyordu tabii, yine alışma süreci oluyor. Acemi'ye alışmışsın, oradan gidip de başka bir yere geçiyorsun. Alışma süreci oluyor. Usta Birliği'nde sonuçta beş ay geçiriyorsun. Ve Usta Birliği'ndeki arkadaşlıklar gerçekten hayatın hiçbir yerinde bence bulunmayacağını düşünüyorum ben. Birçok devreme, kep üstüme, üst devreme, tabii orada şey de var. Kep üstü, kep altı muhabbetleri de var. Şafak muhabbetleri. Şafak sayıyorsun, yok şafak sıkıştırıyor vesaire vesaire. Hepsi güzel bir anı oluyor ama en sonunda. Usta Birliği'nde en şanslı olduğum konulardan biri arkadaşlarımın çok iyi olması ve komutanlarımın çok iyi olması. Askerlik yapacağınız yerden daha önemli olan bence bu. Sonuçta beş ay sabah kalkıp o adamlarla vakit geçiriyorsun, akşam yatıp o adamlarla vakit geçiriyorsun. O yüzden arkadaşlarınız çok önemli. Benim arkadaşlarım gerçekten mükemmeldi. O yönden çok şanslı hissediyorum. Onun haricinde yatağımın yeri mükemmeldi. Gerçekten yatağımı çok seviyordum. Hani akşam olsa da yatağıma gitsem, evime gitsem demeye başlamıştım. Hatta orayı zaten evin gibi görmeye başlıyorsun. Duştur, yatmadır, o konularda hiç zorluk çekmedim. Gayet de güzeldi. Sosyal tesiste bu arada restoranttaydık biz. Telefon muhabbetine gelirsek de onunla ilgili fazla <laughs> konuşmak istemiyorum. Acemi Birliği'nin telefon götürmeyin de. Onu söyleyeyim. Sık götürüp de salaklık yapanlar oldu, yakalandılar. Ceza verilmiş midir onu bilmiyorum. Bir askerliğe girerken hani üzülüyorsunuz. Ulan nereye düştüm falan diye. Bir de giderken. Giderken öyle bir his ki yani anlatılmaz. Evime gidiyorum artık diye bir heyecan oluşuyor. Ama bir yandan da oradaki arkadaşlarını belki muhtemelen de büyük bir çoğunluğunu ömür boyu görmeyeceksin. O hisse kapılıyorsun. Oradaki güzel anlaştığın insanları bir daha ömür boyu görmeyeceksin. Benim gideceğim gün son gün sabaha kadar oturduk. Bayağı köpük partisi falan yapmıştık. Duşta savaş yapmıştık. Güzel bir eğlenmiştik yani. Çok güzel insanlar tanıdım. Çok güzel dostluklar biriktirdim Usta Birliği'nde. Gerçekten hani daha döneli üç dört gün oldu. Benden önce çıkan bir arkadaşım vardı, birkaç ay önce çıkan. İlk işim gidip onunla buluşmak oldu yani. Bizim mahallede oturuyormuş, şans eseri. Gittim onunla buluştum yani. Askerlik arkadaşı gerçekten dedikleri gibi varmış. Bana hep diyorlardı askerlik arkadaşı başkadır diye. Doğruymuş. Bize de böyle bir askerlik denk geldi. Biliyorum ee, belki birçoğunuz birçok ay yaptı. Evet, askerlik kısaca böyleydi. Eğer merak ettiğiniz askerlikle ilgili sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazın. Belki soru cevap videosu yaparım. Daha birçok şey var. Kısaca hızlı bir şekilde özet geçmeye çalıştım. Detaylarına insek bir ton olay var, bir ton şey var. Merak ettiğiniz bir şey varsa eğer sorabilirsiniz dediğim gibi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oğuz! Oğuz uyan Oğuz!